Bu işte bir hilliğin olduğunu görmüyor musunuz? Dünya son iki yılda pandemi nedeniyle karanlık bir tünele girmişken, tedarik zincirleri bir bir kırılmış, İngiltere'de kamyonları sürecek şoför, Amerika'da konteynerları boşaltacak adam bulunamazken, Avrupa'da benzin istasyonlarında kuyruklar oluşmuşken, Çin dünyadaki hiçbir ülkeden ürün kabul etmiyorken, Türkiye iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında, yani iki ay önce Cumhuriyet tarihinin ihracat rekorunu kırıyor. Bir ayda yirmi buçuk milyar dolarlık mal satılmışken dünyaya, ülkelerin kanını emen I M F bile Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılı büyüme rakamını yüzde beş buçuktan yüzde dokuza çıkarmışken, Borsa İstanbul son üç ayda yüzde yirmi beş büyüyerek kendi rekorunu kırmışken, yerli savunma sanayinde akıl almaz işler ve üretimler yapılıyorken, dünyadan silah dilenen değil, dünyaya silah ve askeri malzeme satan bir ülke haline gelmişken, İHA'lar, SİHA'lar, kirpiler, ataklar, kruvazörler, tüfekler, füzeler, yüksek teknolojiyle dünyanın savaş ve savunma sistemini çılgın Türkler olarak böyle ters yüz etmişken, tam kırk beş yıldır bu ülkeye kan kusturan P K K terör örgütünü topraklarımızdan silip süpürüp atmışken, sınırlarımızın dışında da inlerinden, mağaralarından başlarını çıkartmaya müsaade etmiyorken, yerli otomobilimiz TOGG on iki ay sonra banttan inecekken, kendi bulduğumuz doğalgazımızı on sekiz ay sonra kullanmaya ve satmaya başlayacakken, Şırnak'ta yeni ve kaliteli bir petrol kuyusu vurmuşken, yüz yıldır bu milletin hayali olan Turan Birliği'ni Türk Devletleri Teşkilatı olarak bütün dünyaya ilan etmişken, ee deprem yok, yangın yok, sel yok. Evet, çarşıda, pazarda gözle görülür bir sıkıntı, bir darlık var ama ortalıkta aç yok, açıkta kimse yok. Hastane kapılarında kuyruk yok, batan banka yok, kepenk kapatan fabrika yok, sokağa atılan işçi yok. Bunun aksine dev dev yatırımlar hız kesmeden devam ediyorken, barajlar, yollar, köprüler, deprem konutları, hastaneler, son altı ayda beş yüz otuz sekiz yeni fabrika açılmışken birileri bir yerden düğmeye basıyor ve bu milleti ve yüzde elli iki buçukla seçmiş olduğu milletin adamını dolarla terbiye etmeye çalışıyorlar. Erdoğan istifa diye tag açanlar, ortalığı ayağa kaldıranlar, sokaklara dökülenler, iyi dinleyin. Her şeyin farkındayız. Sizin derdinizi de biliyoruz, hesabınızı da biliyoruz, niyetinizi de biliyoruz. Sizi de tanıyoruz, efendilerinizi de. Siz de bizi iyi tanıyın. Karşınızda öyle üç beş dolara ruhunu, şerefini, onurunu satacak bir millet yok artık. Sıkıntılı günler geldiğinde yirmi yıldır çekilen çileleri, verilen mücadeleyi, on beş Temmuz'da feda edilen iki yüz elli bir şehidin emanetini unutacak kadar vefasız ve omurgasız bir millet de yok karşınızda. Öyle üç beş slogan atarak, tehdit ederek bir milyonluk, iki milyonluk dairelerinizin camlarından millet aç diye tencere tava çalarak, NATO göreve diye çağrılar yaparak, sokaklarda tank yürütüp darbe havası estirerek, televizyonlarınızdan parmak sallayarak sindirebileceğiniz sünepe ve korkak bir millet yok karşınızda. Karşınızda ülkesine, milletine, bayrağına, İmanına sevdalı, davasına, kavgasına ve liderine bağlı bir millet var artık. Ve yine karşınızda her ne olursa olsun, her kim isterse istesin, önümüze hangi acılı fatura koyulursa koyulsun, seni Sultan Abdülhamit'in yalnızlığına bırakmayacağız diye yemin eden bir millet var. Bunun yanında sokağa çıkmak için de bir akşam vakti minarelerden okunacak selalara veyahut da da Skype üzerinden yapılacak bir canlı yayın çağrısına bakan, abdestlerini taze tutan, şehadete istekli kadınından erkeğine, yaşlısından gencine kırk beş milyonluk koca bir ordu var karşınızda. Onun için sabahtan akşama kadar dolar üzerinden, kur üzerinden, faiz üzerinden hesap kitap yapanlar, yaptığınız hesap her ne ise o hesaba az önce bahsettiğim bu kırk beş milyonu da bir zahmet ekleyin. Tamam mı? Neymiş? Erdoğan'ı göndereceklermiş. Yiğit ölür, şan yürür. Dalda su, damarda kan yürür. İnandığın yolda engel tanıma. İt ürür, kervan yürür. Devletimizin de, reisimizin de ölümüne yanındayız.